Ok her şeyi çözecek. Nasıl ama? Bak işte oka basmam gerekiyor. Nasıl basarsam nerede durursa ilk o yer. Bu mantıklı sence? Ben olmam umarım. Umarım ben de olmam. İstemiyorum kırmızı biber yemek. Aa, bir şey oldu. Bu ne böyle? Ter içindeyim ve durun, bu çikolata mı? Aa, çark durdu ve ilk sen olacaksın Sandy. Tamamdır, peki deneyelim. Hmm, bu çok lezzetli. Çikolatayı severim. Önemli olan Emma'ya lezzetli olduğunu belli etmemek. Aa, çok sıcak, çok zor. Ağzımı yakıyor. Aa, baksana ölüyorum resmen. Bana su verin. Şimdi senin sıran. Tamamdır, demek sen de acı olmadığına göre demek bende çikolata var.
Hmm.
Aa, dur bir dakika, o kadar da kötü değil aslında. Bu kadar sakin nasıl yiyor? Son lokma ve hazır. Emma iyi misin sen? Çok mu acı? Ay şimdi çok acı. Ağzım yanıyor. Gerçekten